Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma e, serimize başlıyoruz. Ömer'le birlikteyiz bugün. Ve şöyle ki telefondan oynuyorum bu oyunu. Telefondan oynayacağız. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bir ağaç kırmakla başlayalım öncelikle. Hemen ağaçları kıralım. Hemen crafting table yapıp çalışma masası yapıp daha sonra da hemen koyun öldüreceğim. Ya, geceleri rahat uyuyalım hemence. Koyun buldum. Hemen öldürmeye gidiyorum. Ömer koyun öldürmüş. Hemen bir yatalım, gece oluyor. Daha sonra orada koyunları da öldürürüz. Biraz yemek toplarız. Şu şekilde geldim geldim. Yatağı da yaptı. Hemen bir yatalım. Hemen şey yapmaya gidiyorum. Koyunları öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha et topladım. Bunları yaktım şimdi. Pişiyor. Bu kadar. Üstünde de üç tane tavuk eti var. Sonra Ömer de şey yaptı. Biraz daha demir topladı ve kömür topladı. Bana işte demir kazma, demir balta ve işte kürü, şey yaptı, kalkan yaptı. Şimdi ise madene ineceğiz. Madenden de biraz eşya toplayalım. Sonra direkt Nether'a gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hazırladık. Yemeğimiz de var. Tabii zırh falan yok da. Mağaraya gideceğiz şimdi. Mağaraya gidelim. Ne tarafta olabilir? Arkadaşlar birkaç tane elmas buldum ama şu an zombiler tarafından kovalanıyorum. Şu elmasları bir türlü adam akıllı alamadım. Muhtemelen geliyor aynen. Şöyle yapacağım. Vuramaz. Sesi geliyor zaten.
Arkadaşlar şimdi mağaradan çıktık. Bakalım neler çıktı. yirmi bir tane elmas çıktı. Altınımız var. Bende de var. Orada pişirmiş de var. Tabi demirlerimiz de var. Şu şekilde. Burada da biraz pişiyor. Orada da biraz pişiyor. Orayı da göstereyim. Daha sonra şimdi ise bir portal yapacağız. Nether portalı. Nether portalı için lav ve su bulmamız lazım. Onu da halledelim. Orayı da koyarım herhalde. Obsidianları toplayayım şimdi.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs>
Evet. Şimdi hadi girelim bakalım. Şimdi buradan hemen gidelim. Bir yöne doğru gidelim. Bakalım hangi yöne doğru gitsek. Şu yöne doğru gidek ya. Şu yönden bakalım bulabilir miyiz? Arkadaşlar yaklaşık bir kaç blok gittik? yedi yüz, yedi yüz, sekiz yüz blok falan gittik. Sonunda farklısı bulduk. Şu tarafta bir yerde. Aynen öyle, hemen burada. Şurada. Şöyle yapayım. Şurada.
Arkadaşlar burada da bir tane buldum. Tabii çok fazla. Bunları öldürmem gerekiyor. on tane yetiyor bize. Blaze çubuğu. on tane toplayabilirsek yeter. Şu an elimizde üç tane var. üç tane toplayabildik. Bunları da öldürmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar e, Blaze çubuklarını topladık. Biraz da Enderman öldürmemiz lazım. Burada Enderman zaten spawnlanıyor. Buradan bir Enderman öldürelim biraz. Arkadaşlar her şeyi toparladık. Demir toparladık. Madenden eşyalarımızı aldık. Ee, ne bileyim işte baltamızı kazmamızı yaptık. Sonra Ender incisi, Blaze çubuğu falan hepsini topladık. Şimdi Nether'a gideceğiz. Nether'dan önce işte bu e, Ender gözünü falan yapmamız lazım. Onun için de ilk başta Blaze tozuna çevirelim bunları. Şu şekilde. Hepsini çevireyim. Daha sonra bunları da birleştireyim. Ve bize ihtiyaç olacak bayağı. Tamam. Şu şekilde. yirmi dört tane yeter herhalde. Ender gözü yaptık. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu kadar yolu tekrardan çekmemek için e, Nether portalı yapacağız. E, End portalının oraya. Direkt eve gideceğiz oradan da. Burayı obsidiyene çevirdik. Bunu da toplayalım.
Arkadaşlar yerine geldik. Şimdi buradan aşağı inelim hemen. Arkadaşlar sonunda bulduk. Şimdi ise buradan portalı arayalım. Portalı bulduk. Şurada. Hemen buradan girelim. Arkadaşlar buraya spawn point'i çektik. Sonra sandıkları yerleştirdim. Şimdi buraya daha kolay gelebilmek için bir tane Nether portalı yapacağım. Şu şekilde. Hatta gidelim nereye çıkıyoruz. Oranın bir konumuna bakalım. Arkadaşlar şimdi ise gidelim bakalım End'e. Geldim. Hadi bakalım şimdi ejderhayı öldürmeye gidelim. Enderman'e bakmadan. Hemen şu kuleleri bir yok edelim de önce.
Sonunda öldü. Hadi bakalım X P'leri alalım hemen. Şimdi ise ejderha yumurtasını da alalım.